Çok şükür oğlum, bugün de gördüm, çok şükür. Çok şükür bugün de gördüm, çok şükür Allah'ıma. Hiç senem oldu, ne oldu hapis yatıyor. Hiç suçu yok, bir suçu yok hiç. Emniyet müdürüydü bu oğlum evveli Diyarbakır'da sekiz sene emniyet müdürü yaptı.
Tamam, tamam, üzülme. Tamam, tamam, üzülme.
Allah'ım kurtarsın. Doğrunun yanında her zaman Allah'ım.
Üzülme. Tamam, geç üzülme. Tamam. Zaman zaman bir şeyler yaparsınız, terfi edersiniz, ödül alırsınız, madalya verirler. Bazen de gel cezaevinde yat derler. Ama ikisi de hizmettir. Mühim olan ülke faydalanmıyorsa, ülkeye faydalı olmuşsam ne ala? Faydalı olduğum kanaatindeyim. Biz iyi niyetle hareket ettik. İyi niyetle yapmış şeyler yapmaya çalıştık. Bazen olur, kaderdir. Bu iş ülke için ne insanlar telef olmuştur. Şehit olan da vardır, yaralanan da vardır ama cezaevinde yatmak da vardır. Ve çok şükür tekrar döndük geldik.
Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Geç abi. Müdürüm hoş geldiniz. Ben müdürüm. Abi de bize Havaalanına çıkamayanlar olmuş. Şöyle. Yeter.